Eski Mısır uygarlığı tam anlamıyla dini bir uygarlıktı. Bu arada sanat da kendisini dini kalıplar içinde ifade edebiliyordu. Toplum, tanrılar, krallar insanlardan oluşuyordu. Farklı yaklaşımlar ve yerel koşullar nedeniyle de birçok mit ortaya çıkmıştır. Dini öğretiler, evreni düzenleyen tanrılar kendilerine göre yorumlamışlardır. Ve evrenin yaratılışında başta üç doktrin vardır. Heliopolis doktrinine göre her şeyi yer yerine koyan güç Re Atum'dur. Atum, Şu ve Tefnut'u meydana getiriyor. Şu ve Tefnut'un meydana gelmesiyle de dört tanrı ortaya çıkmıştır. Osiris, Isis, Set ve Neftis'tir. Evrenin yaratılmasından önce bir kaos vardır. Kaosun içinde dünyanın bir tepecik olduğu ortaya çıkmış ve güneşin Ra'nın rahminden doğuyor ve Ra güneşi akşam yutuyor. Memphis doktrinine göre de ilk meydana gelen Ptah yani topraktır. Bütün simgeler bu tanrıda birleşmiştir. Ptah sonra gökyüzünü oluşturmuş, güneşi yaratmıştır ve e, Tanrı'nın evrenin kalbinde yani zihninde tasarladığını sonra da ağzından yani yaratıcı sözüyle gerçekleştirdiğini e, söylemişlerdi. Ölümden sonra insanın ne olacağına dair üç görüş vardı. E, Bir, Ra ile birlikte güneş yolculuğuna devam etmek, ölümden sonra e, Ra'nın kayığına binip karanlıklar ülkesinde kötülüklerle savaşmak. İki, doğudaki bereketli topraklarda mutlu yaşamak. Üç, kutup yıldızının yakınlarında var olduğuna inanılan e, Ölüler Krallığı'nda yaşamak. Üç, Hermopolis doktrini. E, burada da Hermes, e, Yunan kültürünün, e, Mısır kültürünün Ptolemai döneminde Delta bölgesinde karşılaşması sonucunda Mısır'a özgü bir mistik e, tanrı haline gelmişti ve Hermetizm diye bir e, akım ortaya çıkmıştı ve evrenin işte sırlı, e, gizli bilgilerinin kuşaktan kuşağa yayıldığını e, ve Batı'da da çok kullanılan hermetik, gizli kapalı e, anlamına gelen e, sıfatın ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Kralın her yerde hazır olan aratıcı varlığı, bireyin Tanrı'dan doğru olan ilişkisini ortadan kaldırmıyor. E, bireyler rahiplik yapmadıkları zamanlar büyük tapınakların içine giremiyorlardı. E, ve bunlar çünkü evrenin enerjisini sürdürme işlevi gören bir çeşit fabrika gibiydi. E, ve e, bir takım e, dua yerlerinde e, istedikleri Tanrı'ya yakarıyorlardı. Sağlık ve iş sorunları için kahinleri tanışıyorlardı. Kutsal bir yere konmuş bir heykel, bir dikili taş insanın Tanrı'nın yoldaşı kılıyor. Ve Tanrı'nın bu Tanrı'ya, kralın bu Tanrı'ya saygısından faydalanmaya sağlıyorlar ve kralın uzun süre yaşamasını sağlıyorlardı. İnsanlara sonsuz bir yaşam sunulmuştu. Bu yaşam gerçek bir kral yaşamı çünkü herkes e, Osiris'e dönüşür. Yani güneşe eşlik eder. Orta Krallık döneminden itibaren ölümden sonraki yaşam inancı benimsenmiş ve Osiris sonsuz hayatı, yeniden dirilmeyi simgelemektedir. Tapınaklarda insanlığın sözcülüğünü firavunlar üstlense de her Mısırlı kaynaklarına ve yeteneklerine göre kendisini mezarıyla anlatacaktır. Ve e, ölüm ötesi ilişkin inançların sorguladığımızda da daha çok Yeni Krallık dönemi e, kraliyet mezarlarında öğrenilen ölüm ötesi dönemin Mısır dininin bütün alanlarında olduğu gibi birçok seçeneği var. Öldükten sonra tanrılara kırılan, katılan kralın ölümden sonraki yaşamında diğer insanların farklıdır. Çünkü ölümden yaşam sonraki yaşam tehlikelerle dolu ve bunu da ancak büyü yoluyla alt edebilirlerdi. Burada yargı aşaması, özellikle Yunanca Psikastasis, ruhların tartılması olarak adlandırılan mahkeme sık sık mezarlarda, papirüslerde, sandukalarda ve kefenlerde gösterilir. Ana motif ölü kişinin kalbinin bir terazide tartıldığı ve karşı kefeye de Mısırlıların haklı düzen denilen temsilcisi Maat konularak tartılmasıdır. Bilgeliğin ve adaletin e, katip tanrısı Tot, e, yargı salonunda kırk iki yargıçla birlikte oturan Osiris'in huzurunda tartma işlemini yapar. Eğer kalp ile Maat dengede kalırsa sınavı başarıyla sonuçlanmıştır demektir ve e, ölü zafer içinde Osiris'e e, doğru sunulur. E, herkes e, özellikle bundan kaçınır çünkü arındığından e, e, çünkü başarılı bir sonuç elde edildiğinde resmedilmesi tıpkı mezardaki gömü edebiyatı ve e, öte dünyada başarılı olmak için gerekli olan araçların, e, yani Yargıtay'dan e, kurtulmayı gösteren bir büyülü araçtı. Yargı görüntülerinde ölü yiyicisi adı verilen melez bir dişi canavar görülür. Bunun görevi de sınavı başaramayanları yok etmekte. Mısırlar için bu dünyada ayrılmak ilk evredir. İkinci ölüm tamamıyla yok olmak demektir. Ee, ilk ölüm ile ölenler tamamıyla ortadan kalkmazlar. Asıl ikinci ölümle ölenler yeraltı dünyasının e, kitaplarında, alt e, kayıtlarında cezalandırılırken gösterilir.